Evet Rüzgar'cığım. Merhaba.
Merhaba.
Şimdi çocuk yaştan belli hep ben uçuyorum, sen seyrediyorsun. Bugün Rüzgar'a ilk defa Depron'dan bir trainer yaptık arkadaşlar. Bakın trainer'ımız çok güzel, küçük, seksen santim kanat açıklığı var. yetmiş santim gövde boyumuz var. Ee, küçük bir model. Derler ki e, küçük modellerle işte acemiler uçamaz. Atraksiyonlu olur, hızlı olur. Evet. Ama bu trainer, ben Rüzgar'ı bununla uçuracağıma inanıyorum ve bugün ilk uçuşunu yapacak. Rüzgar'cığım, nasıl hissediyorsun kendini, anlat bakayım.
Çok heyecanlıyım. Dünya simülasyon
Evet, evet. Bakalım şimdi acele etme. Ee, biz senden istediğimiz şey uçağı yerden kaldırmanı istiyoruz. Bu gördüğün uçağı e, batıya doğru göndermeni istiyoruz. Batıdan güneye doğru gelip, pardon, e, doğuya doğru gelip doğuya doğru indir, indirmeni istiyorum. Yani başının e, tersi olmasın lütfen. Baş, başüstü uçurma uçağı lütfen. Hep önünde uçur. Güneşe girmesin uçak. E, hadi bakalım şimdi senden bir kalkış istiyorum. Güzel bir hızlı bir, birden çekmeden elevatörü. Uçak kendi kendine kalkacak zaten rüzgarı görünce. Hadi bakalım. Bismillah. Koşsun. Kalktı, çok muhteşem, gaz ver. Hemen havalandırma uçağı. Stol olurlar. Harika uçuyorsun. İlk uçuşu rüzgarın. Kaldır biraz, yükselt rüzgarcığım. Bir iki dön bakalım havada. Ondan sonra iniş yaparız. Çok güzel. Rüzgar gerçekten güzel uçuyor. Eğitimini almış, simülatör eğitimini almış. Harika hareketler, yumuşak hareketler yapıyor. Hızlı ani tokatlama hareketleri yapmıyor. Şimdi Rüzgar inişe geçecek. İlk önce batıya doğru gidecek. Uçağını çevirdi batıya doğru. Dümdüz batıya yönleniyor. Evet arkadaşlar. Getirecek uçağını. Bu irtifada tutacak. Biraz yükselirsen iyi olur Rüzgar'cığım. İniş irtifasının aşağısındasın ve pilin bitmeye başladı sanırım. O zaman tutundur, tutundur, tutundur. Evet, pili bitti. Şu an bir aceminin en zor yaptığı şeyi yapıyor. Pili bitti ve acil iniş yapıyor. Evet Rüzgar'cığım, yavaş yavaş inişe gir. Tutarak, bravo. Pili bitmeye başladı. Pili boştu zaten Rüzgar'ın ama muhteşem bir yumuş. Ya böyle bir iniş olamaz ya. Böyle bir iniş olamaz arkadaşlar. Bir acemiden bu kadar. Muhteşemsin ya. <laughs> Muhteşemsin gerçekten. Bayıldım bu inişe. Yani muhteşem bir uçak. Gerçekten güzel bir acemi uçağı yapmışız. Rüzgar'ın pile ihtiyacı var. Acilen pil almamız lazım. Rüzgar'cığım, seni kutluyorum. Gerçekten güzel uçurdun. Kendine bir kumanda almanı istiyorum. Ve pil almanı istiyorum. Bu gördüğünüz kumanda bu uçak için çok abartılı. Büyük bir kumanda. Depron'a göre bir kumanda alalım. Ve Depron uçaklarımızla başlayalım. Yakında seni patlara geçireceğiz. Sen bu gidişte çok hızlı patlar uçurursun.